Eğer iş yerinde ya da okulda uzun oturma periyotları sonrası ayak bileğinizdeki o basıncı, o baskıyı hissediyorsanız bu dolaşımı artırıcı egzersizlerle günlük yaşam kalitenizi biraz daha artırabilir. Akşam fark ettiğiniz üzere ayak bileğinizdeki bu şişliği azaltabilirsiniz. O bölgedeki bacak kaslarımdan faydalanıp, uyluk kaslarımdan faydalanıp bu bölgeden fazla sıvıyı uzaklaştırmaya çalışacağım. Bunun için sandalyeye sırtımı yasladığım pozisyonda dizimi yukarı doğru çekip önce ayak bileğimi ileri kendime çektim. İleri ittim, kendime çektim şeklinde. Hem uyluk bölgesini çalışıp hem bacak hem ayak bileği ve etrafı kaslara şöyle güzel bir kasılma, gevşeme uyarısı vereceğim. Bunun için 10 tekrar, yani her parmak ucunu kendime çektim. 1, 2, 3 şeklinde bir uyarıyla bütün uyluk bacak kısmını hareketlendirerek bir başlayacağım. 10 tekrarı yaptıktan sonra 10 tekrar zor gelirse 6-8 tekrarla da başlayabilirim bu arada. Hemen diğer bacağıma geçtim. Parmak ucunu kendime çektim ve ittim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Başladım. İlk seti yaptıktan sonra yaklaşık bir 45 saniye 1 dakika dinlenmenizi öneririm ki şöyle bir bacak kasları ne olduğunu algılayabilsin. Daha sonra ilk egzersizimizden 3 set uygulamanızı isteyeceğim. Çünkü bu bölgeleri komple uyarmak çok ciddi faydanıza olacak. Çünkü ikinci ve üçüncü egzersizimiz nispeten daha basit ve dolaşımı direkt olarak etkileyecek egzersiz.